Evet arkadaşlar, Kastamonu Vlog kanalına hoş geldiniz. Bugün bir sürprizle uyandık. Minnacık yavru kedimiz doğurdu. <laughs> Yani aslında bebekleri olduğunu farkındaydık. Ama yani konduramıyorduk bir türlü. Küçücüktü çünkü, yavruydu. Şimdi iki tanesi ölü doğdu. Bu inanılmaz bir şekilde bir yaşıyor gibi. Böyle ağzı ağzı açık yani. <laughs> Evet, anne doğurdu. Bilmiyoruz yani. Öbürküler ay yaşayacak bu sanki ya. Emzirsene yavrunu. Belki yaşar. Yani bilemiyoruz şu an. Yavru kedimiz doğurdu. Yavru kedi yavru kedi doğurdu. Öyle diyebilirim. Yani bir senelik kedi yok bu. Gördüğünüz gibi nefes almaya çalışıyor. Pıs pıs pıs. Ay yerim seni. İnşallah yaşarsın ama zor. Bu yaşamayacak. Ötekiler öldü. İki tane daha doğdu. Yaşamaya çalışıyor. Nefes almaya çalışıyor. Umarım yaşar. Vallahi şu an biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Kedi de ne yapacağını şaşırdı. Şöyle bakıyoruz. Kedi miyavlıyor. Sesi falan çıkıyor. Ama çok erken bir doğum oldu. Yani hiç tüy falan yok. Kulakların falan daha açılmamış bile. Gözü açılmamış. Zaten gözü açılmıyor da tüy mü hiçbir şey yok ama miyavlıyor. Bir sesi var. Pis, pis, pis. Kızım. Kedi de şaşırdı. Anne kedi de şaşırdı ne yapacağını. İlk doğumu bir de çok küçük. Yani 8 aylık falan bu kedi anca var yani. 4 ay falan da hamile kalıyor benim bildiğim. 2 ay mı kalıyor? 2 ay falan kalıyorsa yani 6 aylıkken hamile kalmış bu kedi yani, düşünün. O da bilmiyor. Bir sesini duyalım yavru. Junior. Hareket ediyor. Öbürküler ölü doğunca ben bunun yaşayacağını hiç düşünmemiştim. Bir baktım ağzı açıldı. Ama ben gene yaşayacağını düşünmüyorum. Ayaklarını falan <laughs> ne yapmış ayaklarını falan. İyi. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saati geride bıraktık. Yavru hala yaşıyor ama emmiyor. Anne emzirmedi daha. Bilmiyor ne olduğunu sanırsam. Şöyle sobayı yaktık yanlarında. Böyle yatıyor. Nefes alıyor. İşte Rabbim al, öldürmeyen Allah öldürmüyor da zamanı vardır da ben dediğim gibi emmezse, anne de emzirmeye çalışmazsa yaşayacağını düşünmüyorum. Yaşarsa zaten bir dahaki videolarda sizlerle oluruz. Hoşça kalın.